İyi günler. Sağlık Bakanlığı Alo 191 uyuşturucuyla mücadele danışma ve destek hattı. İsmim Ceyda. Nasıl yardımcı olabilirim?
Çocuğumuzun odasında bir şey bulduk. Ne olduğunu tam anlayamadık. Son zamanlarda bir garip davranıyordu. Ne yapacağımızı, nereye gideceğimizi bilemedik.
Öncelikle endişelenmeyin.
Bağımlılıklarla mücadele kapsamında hayata geçirilen Alo 191 uyuşturucuyla mücadele danışma ve destek hattı 2015 yılında hizmet vermeye başladı.
Çağrı merkezimiz 7 gün 24 saat boyunca uyuşturucu ile mücadele kapsamında danışmanlık ve destek hizmeti vermektedir.
Daha önce bırakmak için bir girişiminiz oldu mu?
Bizi kendiniz veya yakınlarınız için arayabilirsiniz. Görüşme sırasında vermiş olduğunuz kişisel bilgileriniz üçüncü şahıslarla paylaşılmayacaktır.
Kardeşimi tedavi olmaya ikna edemiyorum.
Çağrı merkezimizde çoğunluğu psikolog ve sosyologlardan oluşan bağımlılık konusunda uzman personelimizle sizlere hizmet sunuyoruz. Talep etmeniz halinde düzenli aralıklarla sizleri arayarak tedavi sürecinizde yanınızda oluyoruz.
İleri teknolojiyle donatılmış çağrı merkezimizde önleme, tedavi ve rehabilitasyon hizmetleri birlikte yürütülmektedir.
Risk değerlendirmeleri yapılan bireyler için gerekli görüldüğünde psikiyatri servisleri, AMATEM ve ÇEMATEM gibi en uygun tedavi merkezlerinden randevu alınmaktadır.
Size en uygun tedavi ve yönlendirme için dilediğiniz zaman Alo 191 uyuşturucuyla mücadele danışma ve destek hattını arayabilirsiniz.
Korkmayın, bu süreci birlikte atlatacağız.
Hayata yeniden başlamak senin elinde.
Hayata yeniden başlamak senin elinde.
Hayata yeniden başlamak senin elinde.
Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı.